Evet arkadaşlar, bugün yoğun istek üzerine Flash vs
The Flash.
Green Lantern yapıyoruz.
Green Lantern.
Hadi bakalım. Böyle güzel aydınlık bir harita seçelim.
Fighters approaching Fortress of Solitude.
Kimin kazanacağını yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bakalım kimler doğru tahminde bulunacak. Haydi bakayım, fight başlasın. Ay, Flash çok hızlı geldi.
Still got the speed force?
Yeah, it's kind of my thing.
Really? I thought losing was your thing.
Hadi bakayım.
Begin.
Güzel bir fight dönsün. Oğlum bir dur. Oo. Ay, çok pis çaktı be duvara. Oğlum buraya kalkan malkan çıkartıyorsun. Aa, bak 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 bak. <laughs> Eşit güçteler hemen hemen. Ay, çok pis vurdu he. Bak bak bak. La ne yapıyorsun? Flash Joker diyorum. Kafa gitti bir yana. Hadi bakayım.
Hard to fight a red blur, isn't it?
Flash'tan flash'lığını bir... Ay, oy, oğlum bu ne?
Put some respect on my name.
Losing momentum?
<laughs> Hadi bakayım, bir ulti gider buna. Bakalım ne kadar damage gidecek Green Lantern. Oy. Oho. Enerjinin yarısı gitti. Bak bak bak, Green Lantern kızdı. Ne oldu? Avuketi yedin. <laughs> Oğlum tam uçacağım, ulti çekeceğim. <laughs> Tam süper çekiyordu bana.
The Flash wins.
Evet. Şimdi <laughs> ikinci bu karşılaşmasına geçiyorum hemen hızlı bir şekilde. Gel bakalım.
Sorry I'm late.
That's why we call it berry time.
You always say that.
Begin.
Gel yavru gel. Oy. Işık mışık saçıyorsun lan.
Şöyle bir etrafından dolanma taktiği. Uuu. Elektro veririm. Of, o neydi lan öyle? Elektriği verdim yukarıdan aşağı.
Here's to a speedy recovery.
Bak ya, ben aduket çekiyorum, adam bana aduket çekiyor. İyi mi? Bak ya. Oo, hayır. Tam ultiyi o koydu, ardına ben koydum ultiyi. Helal. Bak ya, şu süper mi çekiyor, ne yapıyorsun? Onu çekmesen olmaz mı kardeş? Bak. Oy. <laughs> Güzel bir dönen tekme.
The Flash wins.
Hadi bakayım arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim o zaman. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.